Aşağıda Bereketli Hilal bölgesinin haritasına yer verilmiştir. Verilen haritaya bakılarak Bereketli Hilal bölgesi ile ilgili yorumlarından hangilerine ulaşılabilir? Tarıma elverişli bir alan olduğu arkadaşlar bakın su kenarlarında olması, bakın içerisinden nehirlerin geçiyor olması bu bölgenin tarıma elverişli olduğunu bize gösterecektir. Mezopotamya bölgesinde yer aldığı elbette zaten biz Mezopotamya'ya aslında bereketli hilal diyoruz. Dolayısıyla bu da doğru. İlk şehir yerleşmesinin merkezinde bulunduğu, sadece haritaya bakarak böyle bir şey söylememiz mümkün değil. Çünkü burada nasıl şehirler var, ilk şehir yerleşmesi var mı vesaire diye bir bilgi yok arkadaşlar. Dolayısıyla olmaz. Bu sebeplerle cevabımız 1 ve 2 yani C şıkkı olacaktır. Verilen görsellere bakılarak Anadolu'da alanlarından hangilerinde ilklerin yaşandığı söylenebilir? Çayönü Höyüğü ve Çatalhöyük kalıntıları verilmiş arkadaşlar. Yerleşim alanlarının ilkleri yaşanmış diyebiliriz. Çünkü Çayönü zaten ilk köy yerleşmesi, Çatalhöyük'te ilk şehir yerleşmesi arkadaşlar. Dolayısıyla doğru. Mezar kültürünün ilklerinin yaşandığını ifade etmemiz ise mümkün olmayacak. Çünkü sadece bu görsellere bakarak mezar kültürü hakkında çok da yorum yapamıyoruz arkadaşlar. Bu sebeple olmaz. Tüketici yaşam hakkında da ilklerin yaşandığı noktasında yine yorum yapamayız sadece görsellere bakarak arkadaşlar. Burada sadece biz yerleşim alanları olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla cevabımız yalnız 1 yani A şıkkı olacaktır. Aşağıdaki görsellerden hangisi yukarıdaki bilgiyle ilişkilendirilemez? Yazının icadından önceki dönemde insanlar iklimin meydana getirdiği yaşam biçimine bağlı olarak geniş alanlara yayılmış, böylece mağara ve kaya sığınakları içinde küçük gruplar halinde seyrek bir biçimde yaşamışlardır. Arkadaşlar bakın A, B, C ve E seçeneklerinde biz mağara ve kaya sığınaklarını görebiliyoruz. Ancak D seçeneğinde bir şehir yerleşmesi başlamış. Yani burada arkadaşlar yerleşik bir yaşam söz konusu artık. Gördüğünüz gibi insanlar taşlardan kendilerine sığınaklar yapmışlar. Kendileri yapmışlar. Yani kayalara ya da mağaralara sığınmamışlar artık. Bir şehir söz konusu. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı olacaktır. Verilen tarih öncesi dönemlendirme tablosuna bakılarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Dönemlerin başlangıç ve bitiş tarihlerinin bölgelere göre farklılık gösterdiği. Evet arkadaşlar, Anadolu'da mesela Paleolitik çağ 2,5 milyon yıl önce başlamış. Mezopotamya'da 1.1 milyon yıl önce başlamış. Dolayısıyla dönemlerin başlangıç ve bitiş tarihleri bölgelere göre farklılık göstermiştir tabii ki diyebiliyoruz. En uzun süren dönemin Orta Taş Çağı olduğu, arkadaşlar hayır, en uzun süren dönem Paleolitik çağdır. Dolayısıyla ikinci öncül olmaz. İnsanoğlunun süreç içerisinde yaşam koşullarında değişikliğe uğradığı, tabii ki arkadaşlar taştan madene geçmişler. Madenlerden farklı farklı madenleri kullanarak yaşam tarzlarında bir değişim tabii ki olacaktır diyebiliyoruz. Bu yüzden cevabımız 1 ve 3 yani C şıkkı olacaktır. Verilen tarih öncesi dönemlendirme tablosuna bakılarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir? İnsanların gitgide daha dayanıklı üretim yaptığı. Arkadaşlar bunu söyleyebiliriz çünkü özellikle biz maden devrine geçtiğimizde bakın bakırdan sonra tunç, tunçtan sonra demir kullanılmış. Yani gitgide daha dayanıklı ürünler, malzemeler kullanılmaya başlanmış. Dolayısıyla birinci öncüle tabii ki ulaşabiliriz. Zamanla ateşin kullanımında gelişme yaşandı. Yine bunu madenlerden çıkarmamız mümkündür arkadaşlar. Çünkü zamanla eritilmesi daha zor olan madenler kullanılmış. Çünkü daha dayanıklı madenlerin işlenmesi daha zor olacaktır. Ancak ateşin kullanımının gelişmesiyle birlikte tabii ki bu da mümkün olacaktır diyebiliriz. Maden işçiliğinin taş işçiliğinden kolay olduğunu sadece tabloya bakarak yorumlamamız mümkün değil arkadaşlar. Sadece madenin ve taşın kullanıldığını görüyoruz biz. Dolayısıyla maden daha kolaydır gibi bir yorum yapmamız çok da mümkün değildir. Sadece yorumlamalarla birinci ve ikinci öncülü çıkarabiliriz. Bu sebeplerle cevabımız C şıkkı olacaktır. Verilen tabloya bakılarak tarih öncesi dönemlerle ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Bu döneme ait yazılı kaynakların yetersiz kaldığı. Arkadaşlar zaten tarih öncesi dönemlere ait olan bir tablo bu. Ve tarih öncesi dönemlere aitse tabii ki yazılı kaynaklar yetersizdir. Çünkü tarih yazı ile başlar. Biz tarihi çağlara yazıdan sonra zaten ifade edebiliyoruz. Tarihi çağlar diyebiliyoruz. Tarih öncesi dönem yazıdan önceki dönemdir. Dolayısıyla yazılı kaynaklar yetersizdir diyebiliriz. Kullanılan araç ve gereçlere göre bölümlere ayrıldı. Evet arkadaşlar, çünkü taş kullanılıyormuş. Sonrasında maden devri yaşanmış. Bakır, tunç, demir olarak. Bu da doğru. Tüm devirlerin tüm toplumlarda sırasıyla yaşanmadı. Şimdi tabloya bakıyoruz ya sadece arkadaşlar. Tabloya baktığımızda bakın sırasıyla aslında yaşanmış. Anadolu'da sırasıyla tüm devirler yaşanmış. Bakın bu bitmiş, bu başlamış. Bu bitmiş, bu başlamış şeklinde. Mezopotamya'da da aynı şekilde bu bitmiş, bu başlamış gibi. Mısır'da da arkadaşlar aynı şekilde bitmiş ve başlamış diğer devir. Dolayısıyla üçüncü öncül olmaz. Bu sebeplerle cevabımız C şıkkı olacaktır.
Verilen tabloya bakılarak maden devri ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Bakırın en kolay işlenen maden olduğu. Arkadaşlar sadece tabloya bakarak böyle bir bilgiyi çıkarmamız mümkün mü? Tabii ki değil. Maden olarak bakır kullanılmış ama en kolay o mu işlenmiş? Böyle bir yorum yapmamız mümkün olmayacaktır. Anadolu'da başladığını ifade edebiliriz arkadaşlar maden devriyle alakalı. Çünkü ilk önce maden devri biliyorsunuz ki bakırla başlayacak ve Anadolu'da diğer Mezopotamya ve Mısır'a göre daha erken başlamış. Dolayısıyla doğru. Tunç çağında ateşin kontrol altına alındığı. Peki böyle bir yorum yapabilir miyiz arkadaşlar? Yine yapamayız. Çünkü sadece Tunç çağının bize tarihleri verilmiş. Bu yüzden cevabımız yalnız 2 yani B şıkkı olacaktır.